Bütün suç benim. Yanında olamadım. Büyüdüğünü göremedim. Sana anne sevgisini yaşatamadım. Affet beni ne olur. Affet. Affet beni ne olur. Affet.
Kestik.
Yaşıyor benim arkadaşım ya.
Bravo Seray, çok iyiydi.
Ay. <laughs> Arkadaşım benim ya. Ama kurban olurum sana. Ne de güzel oynuyorsun sen ya. Yemin ediyorum bir tane Oscar heykelciğim olsa. En de Oscar Ghost'u Seray söyler. Öyle içtenlik olamaz kız seni var ya. Bak abartmıyorum. Ders olarak okutmaları gerek biliyor musun? Çok iyiydi bak. Ağla kız ağla. Ağla bak iyi misin sen?
Dilek, ben karavana gideceğim, tamam mı? Pek iyi değilim. Yalnız kalmak istiyorum.
Tamam git. Git. Kız gel de kaprisini çekme bunu. Tam bir sanatçı.
Seray Hanım, biliyorum. Aynı kanı da taşıyor olsak karşınıza böyle çıkmaya hiç hakkım yoktu. 2 güne buradan gidiyorum. Kimseye de tek kelime etmeyeceğim. Bir daha varlığım sizi rahatsız etmeyecek.
Ey Fuzuli, yar sana cevri cefa etse ondan incinme. Yar aşkı muhabbet eyler, muhabbet tazeler.
Amin. Allah kabul etsin.
Bak sana Fuzuli'den bir şiir okudum. Yani şair diyor ki, yar diyor sana eziyet, cefa etse diyor ondan incinme diyor. Aşk devam ettikçe aranızda diyor muhabbet tazelenir diyor, aşk tazelenir diyor. Ne güzel değil mi?
Vallahi çok romantiksiniz Lütfü Bey.
Şey diyorum ki çekimden sonra işim bittiyse bize gidelim mi?
Adama da romantiksin dedi ki taarruza geçti hemen ya.
Efendim?
Yok bir şey ya. Gitmeyelim şimdi. Eve falan.
Yanlış anlama, sana ödüllerimi gösterecektim yani. Aldığım ödülleri.
Başka zaman gösterirsiniz şeyinizi, ödüllerinizi. Ay çok pardon.
Alo.
Dilek Hanım.
Söyle çabuk gelsin, çabuk.
Dilek Hanım, ben Fikriye Hanım'ın kaldığı bakım evinden arıyorum. Kayınvalideniz sizi aramamı rica etti.
Annesiyim ben onun Moron. Annesi diyeceksin. Hadi çabuk, çabuk gelsin.
Sizi istiyormuş yanında.
Beni mi istiyormuş?
Vallahi ne diyeyim, oğlu hiç gelmiyormuş.
Gelmez tabii. Sevda Tepeli Yellozu yollamıyordur onu. Hayırsız bunlar ya, hayırsız.
Siz gelebilir misiniz?
Tamam ben geliyorum hemen.
Oh, Allah'ım çok şükür.
Geliyor mu?
Geliyormuş, artık alayım ben onları.
Tamam.
Ay benim hemen gitmem gerekiyor. Kusura bakmayın, başka zaman bakarız sizin şeyinize, ödüllerinize.
İyi ya ben de geleyim annenin elini falan öperim yani.
Yok o sizden küçük, elini öpemezsiniz de. Ben gideyim, Seray zaten bırakır beni ya. Okey. Seray. Seray.
Seray, Seray.
Seray. Seray. Ay gitmiş vallahi ya. Ay beni bıraktı buralarda ya.
Seray Hanım?
Girebilir miyim? Ben şeyi buldum. Mektubu. Mektup yazmışsın.
Ben bir şey söylemeden gitmek istemedim. Mektup geldi aklıma.
İyi, çok iyi yapmışsın.
Buyurun. Mektubu aldım demeye mi geldiniz yani?
Ben gidiyorum diye okuyunca gitmeden. Üniversite ha? Yüksek lisans. Yurt dışında öyle kabul edilmek falan zordur herhalde.
Evet. Ama zaten derslerim hep iyiydi. Yani üniversiteden de yüksek dereceyle mezun oldum.
Ne güzel.
Aslında daha önceden gidecektim ama işte sizin yanınızda çalışmaya başlayınca...
Ben ama demiştim yani benim yanımda çalışmaya başladığın ilk gün demiştim. Kız dedim çok çok zeki bir kız dedim. Benim gibi bir kadınla.
Niye canım, siz zaten cin gibi kadınsınız.
Cin gibi. Benimki kurnazlık. Tilki kurnazlığı. Derslerim falan hiçbir zaman iyi olmadı. Hep hocalarla kavga dövüş, sınıf geçtim.
Buraya herhalde benim ne kadar zeki olduğumu konuşmaya gelmediniz.
Ben çok merak ediyorum. Nasıl buldun beni?
Keşke bundan önce bu yaşa kadar nasıl geldiğimi, neler yaşadığımı falan merak etseydiniz.
Benim şu an kafamda o kadar çok soru var ki, o kadar çok şey merak ediyorum ama nereden konuya gireceğimi bilmiyorum. Heyecanlıyım ve gerginim. Ne olur anla beni.
Talihsiz bir çocuktum ama öyle acıların çocuğu gibi bir durumum yoktu. Çünkü bana sahip çıkan aile çok iyiydi.
Onlar mı söyledi sana?
Evet. Ama çok erken öğrendim. Yani nasıl olduysa hissettim. Bir şeyler farklıydı. Sonra ben 7 yaşındayken söylemek zorunda kaldılar.
Zor olmuştur.
Hiç dinmeyen bir özlem ve merak olan şey bu. İnsan büyüdükçe özlemle yaşamaya alışıyor da o merak insanın içini yiyor. İşte ben de bu merakın peşinden gittim ve şimdi buradayım.
Yani ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Sadece bir şey merak ediyorum. Bir kadın, bir anne eli ayağı tutuyorsa, akıl sağlığı yerindeyse evladını niye verir? Nasıl verir?
Gençtim. Çok gençtim.
Ben de gencim ama asla böyle bir şey yapmam.
Çok pişman oldum. Ama yapacak başka hiçbir şeyim yoktu. Hiçbir şeyim yoktu.
Canım bir şey oldu mu? Ha? Gel, gel kalk bakayım. Aa, ağlama bebeğim. Ağlama, ağlama bebeğim. Ağlama. Ağlama, tamam. Bir tanem, canım. İstemiyorum. Ağlama güzelim. Ağlama. Ağlama tamam mı? Bir tanem ağlama.
Yavrum, bir şey oldu mu? Ha? Yavrum bir şey oldu mu? Ha? Acıdı mı? İyi misin? Ha? Bir şey oldu mu hayatım? Bir şey olmadı yavrum, bir şey olmadı. Geçti bak. Hadi gel. Teşekkür ederim.
İnanın hiç böyle bir şey hatırlamıyorum.
İnan ben size hiç unutmadım. O gözlerinin ifadesini, bakışlarını. Ben sanki o zamanı telafi edebilirim gibi düşündüm ama o gün anladım. Çok geç kaldım.
Ah Seray ya. Bir de bırakıp gitmişsin beni. İnsan uygun bir yere bırakır ya. Ne yapacağım ben şimdi yola? Otobüs vardır herhalde yakın bir yerde ya.
Dilek gelsene.
Ay bu da sülük gibi ayol.
Annen hastane köşelerinde perişan. Sen nasıl gideceksin oraya güzelim? Ben seni bırakayım hadi gel.
Rahat da araba. Yayla gibi. Ama yaşlı adam zaten ne yapabilir ki?
Gel gel. Gel.
Öyle sarkmaya falan kalkarsa da şöyle yandan vurdun mu sümsü?
Hadi.
Tamam ya. Kay kıl kız, kay. Kay. Öteye git ama iyice. Git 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 git. Git. Tamam.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.